Merhaba arkadaşlar, ben Stain. Rise of Kingdoms'ın yeni bir bölümünden, ilk bölümlerinden birinden sizlere merhabalar. Bugünkü ilk bölümümüzde başlangıç rehberi olarak başlatmak istedik. Çünkü biz de başlangıçtayız. bir buçuk milyonluk bir gücümüz var. Şimdi öncelikle medeniyet olarak ilk başlamamız gereken bir bölüm var. Medeniyet bölümünde arkadaşlar oyunun başlangıcında özellikle free takılacaksanız, yani free to play olarak oynayacaksanız bu oyunu çok fazla bir para yatırmadan ya da hiç para yatırmadan oynayacaksanız en önemli iki tane medeniyetimiz var. Bunlardan bir tanesi Çin, bir tanesi de Almanya. Peki neden bunlar? Kıta savunması üç, eylem puanı dolu mu? Bildiğiniz üzere barbarları kesmek için eylem puanına ihtiyacımız var. Artı yüzde beş bir destek sağlıyor ve inşaat hızımızı yüzde beş arttırıyor. Almanya bölümüne geldiğimiz zaman da süvari saldırısı yüzde beş, kıta eğitim hızı yüzde beş ve eylem puanı dolumu yüzde on olarak artıyor. Burada inşaat puanı yerine ekstrasında da yüzde beş eylem puanı dolumu ekliyoruz burada. Tabii ki ilerleyen zamanlarda savaş durumumuza göre burada medeniyetlerinizi değiştirebiliyorsunuz. Okçu savunmaları, işte toplama hızı ya da mesela genellikle çok savaşanlar Fransa oynamayı daha çok tercih ediyorlar. Bu Fransa'nın özellikleri ne? Burada gördüğünüz üzere işte kıta sağlığı üç, odun toplama on ve burada asıl mesele hastane iyileştirme hızını yüzde yirmi şeklinde arttırması özellikle yoğun savaşan kişiler için hastane hızında önemli bir rol oynuyor. Daha sonrasında oyunu böyle geniş ekrana aldığımız zaman da biraz da kalemizden uzaklaştıktan ve şehrimizi artık krallığımızı görüntüledikten sonra burada keşfet bölümüne bakarsanız ziyaret edeceğiniz mağaralar gibi yerler size böyle renk renk yanmaya başlar. Buralarda daha çok mağaralarda yüksek bölümleri seçmeniz sizin için avantajlıdır. O da nasıl oluyor sizlere göstereyim. Şimdi şehrime geldim diyelim. İnşallah geleceğim. Burada gördüğünüz üzere keşif bölümümüz var. Bu keşif üzerine tıkladığınız zaman genellikle böyle köyler, çok eskiden köyleri de ziyarete gitmeniz gerekiyordu ama artık gitmenize gerek yok. Keşfettiğiniz köyler otomatikman kapınızın önüne gelir ve bu kapınızın önünden artık kaç tane, üç tane, beş tane, yedi tane, on tane köy gelir burada size ödüllerini ekstra vermiş olur. Ama mağaralar bölümünde böyle git dediğiniz zamanlarda size böyle düşük jump yapıyorsanız özellikle yüksek ve ortaları toplamanız sizin avantajınızdır. Sonrasında geldiğiniz zaman burada yüksek ve orta bölümler size daha büyük ödüller verecektir. iki seviye ve üç seviye sandıklar çıkıyor bunlarda. iki seviye, üç seviye sandıklarda da daha iyi ödüller alabiliyorsunuz. Oyunun bir de diğer büyük özelliklerinden, yani çok oyunda bu yoktur mesela, V I P bölümü. V I P bölümü gerçekten büyük öneme sahip bu oyunda. Genellikle böyle mücevherlerinizi falan oraya verirsiniz. Daha yüksek kazançlara sahip olabiliyorsunuz. Bunlardan nedir? Ben şu an V I P sekizim. E, gitmeye çalışıyorum. Şimdi V I P birde gıda üretimi ve odun üretimi yüzde üç artıyor. Taş üretim, altın toplama, toplama hızı, gıda üretimi, odun üretimi gibi şeylerde artış yaşıyoruz ikide. Daha sonrasında eylem puanı dolumu yüzde beş, bizim de medeniyetten kaptığımız bir yüzde beşi yüzde beş daha ekleniyor. Burada yine toplama hızları ve üretim hızları artıyor. V I P üç özel güçleri diyor.
İnşaat hızına yüzde beş daha ekliyoruz. Burada gıda üretimler, eylem puanı, dolumları. Zaten burada yenisi geliyor. Bunlar eskide olanlar. İnşaat hızına yeni yüzde beş olarak geliyor. Daha sonrasında eğitim hızı yüzde beş. V I P dörtte araştırma hızı yüzde beş olarak ekleniyor. V I P beşte eylem puanı dolumu yüzde on olarak, yani bir medeniyet daha almışsınız gibi hissedin. Hastane kapasitenizde yüzde beş. Hastane kapasitesi çok önemli. Neden? Çünkü hastane kapasiteniz ne kadar büyük olursa savaşlarda askerleriniz oraya o kadar rahat yerleşir ve daha hızlı çıkartabilirsiniz. Ama diyelim ki kırk bin hastane kapasiteniz var. Bir anda elli bin revire gitti. on bin tanesi otomatikman ölmüş olur. Bu yüzden revirin önemini burada yüzde beş olarak arttırabiliriz. Gün batımı konsolos ücretsiz deneme hakkı var ekstrasında. Burada da artı bir olarak geliyor. Daha sonrasında V I P altıya geldiğimiz zaman toplama hızına bir on destek, inşaat hızına ekstra on. Ee, daha sonrasında da inşaat hızınız toplam on oluyor bu arada. Daha sonrasında ikinci kıta kuyruğun kilidini açma burada gerçekleşiyor. V I P yedide hastane kapasitesi on, eğitim hızı on, gün batımı kon, e, kanyon ücretsiz deneme hakkı artı iki olarak geliyor. Bir de burada mesela sandıklar var. Her gün ücretsiz açtığınız. Burada ekstrasında kafalar alıyorsunuz. Bunlar da önemli. V I P sekiz, yani şu an bulunduğum yer. Eylem puanı dolumum yüzde on beş olmuş benim. Araştırma hızım da yüzde on. Buradan da günlük destansı komutan heykeli bir, gümüş anahtar bir. Buradan da kitap ve odun kaynakları alıyoruz. Bu sandıktan da günlük bastığımız zaman zaten belli bir puan veriyor ve V I P'miz doluyor. Arda arda girişim benim otuz bir günmüş bugün. Ee, daha sonra V I P dokuz, yani geçeceğim yeni yerde hastane kapasitem on beş oluyor artık. Bu şekilde güncelliyor. Gün batımı kanyon ücretsiz deneme hakkında artı üç. Böyle gittiğiniz zaman git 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 efsanevi kafayı bakın. Burada iki tane destansı komutan alıyorduk V I P dokuzda. V I P ona geçtiğimiz zaman iki tane kaldı benim. Efsanevi komutan heykelini günde bir tane almaya başlıyorum. Bir tane de altın anahtar almaya başlıyorum. Şimdi geçtikçe böyle hızlıca hem özelliklerimiz artmaya başlıyor, hem de böyle kahraman heykellerimiz mesela ikiye çıktı. Bunlar artmaya başlıyor. En son V I P'ye geldiğimiz zaman da arkadaşlar gelemedik. Çıktık. En sonunda atıyormuş. V I P on dört, on beş, on altı. Mesela on yediye geldiğimiz zaman üç tane kafa veriyormuş. on sekize geldiğimiz zaman üç kafa bir kristal anahtar veriyormuş ekipmanlar için. on dokuza geldiğimiz zaman da efsane komutan heykelinden günde üç tane dönüşüm taşı, bir tane kristal anahtar bir tane veriyormuş. En sonda yalnızca sweep olarak bir bölüm. Yine üç tane efsanevi komutan diziliş tercihi, dönüşüm, bir tane kristal, bir tane şeklinde V I P ödüllerimizi günlük alabiliyoruz. Bir de oyunda aktif olduğunuz süre boyunca daha ödüller, işte seferberliklere katılımla çeşitli barbar kaleleri, işte yanına barbarları katlederek, öldürerek, katlederek nasıl bir şey olduysa bunlarla daha çok ödüller kazanabiliyorsunuz. Mesela Han'da günlük ücretsiz ben yedi tane sandık açabiliyorum. Buradan çeşitli ödüller geliyor. Daha sonrasında çıktığım zaman burada bir de inşaat bölümümüz var. Şey, araştırma bölümümüz var bizim.
İki tane araştırma yapabiliyorum ben. Ben genellikle ekonomik teknoloji bölümünden oyun başından çok ilerledim. Gelip T üçü hızlı şekilde açıp daha sonrasında hızlı şekilde bu taraflarda ilerledim. Neden? Şimdi mühendislik bölümü bana ekstra inşaat hızı katıyor. Burada hızlar bölümü var, toplam hızlarımı arttırıyor. Tırpan bölümü var, toplam hızlarımı arttırıyor. Burada geldiğiniz zaman tekerlek bölümü var, kıta yüküm yüzde beş artıyor. El arabasında toplama hızım on beş artıyor. Bu gibi şeyler de aslında oyunun başında ve oyunun ortalarına doğru, hatta oyunda genellikle bulunabilen, e, kaynak sorunlarını ortadan kaldırmak istiyorum. Öncelikle oyunda kaynak çok önemli. Biliyorsunuz altın zaten ayrı bir öneme sahip. Bu tür kaynakları daha hızlı toplayıp ve daha hızlı üretmek için ekonomi bölümüne çok önem verdim. E, askeri bölümde de T üçü açıp biraz beklemeye koydum. Çünkü eğer T üçü açıp, e, sadece toplamayla buradan ilerlemeye çalışsaydım daha çok zorlanacaktım. Ekstra üretim ve toplamalarıma destek sağlayarak ekonomi bölümünde daha hızlı ve daha rahat ilerlemek için bunu tercih ettim. Daha sonrasında kaynak üretim bölümlerine işte revirden sonra biraz önce revir yaptım. Biraz savaş vardı bir dönem. Biliyorsunuz Rok'un başlarında da kapı savaşları oluyor. Bunlardan dolayı biraz revirlerimi yükselttikten sonra kaynak işte ocaklarımı, taş ocaklarımı, altın madenlerimi gibi yerlerimi biraz yükseltmeye başladım. Biraz da işte malzemelerini kullanıp ekstra bufflarını kullanıp daha fazla üretim yapmaya çalıştım. Kaynak sorunu bu düzeyde çok fazla yaşadım. E, paket alıp hızlandırmayla yükseltmeye çalıştığınız zaman da bu sefer kaynak yetersiz geliyor. E, kaynak toplamaya çalışıyorsunuz, bir yerden sonra artık kendi içinizde bir dönüşüme girmeye başlıyorsunuz. O yüzden bu şekilde kaynağa önem verip daha da hızlı araştırmalarla ve madenlerin ekstra yükseltilmesiyle beraber kaynak sorunumu çözmeye çalışıyorum. Bir de tabii ki ek olarak yanında kendi farm kalelerinizi oluşturabilirsiniz. Farm hesaplarını oluşturabilirsiniz. Onlar tabii ki apayrı bir düzen. Daha sonra barbar kalelerine, özellikleri, seferberlikleri, rallilere katılmanız sizin için büyük öneme sahiptir arkadaşlar. Bakın on beş tane iki seviye kaynak paketi kazanmışım. Burada rastgele on bin gıda, on bin odun, yedi bin beş yüz taş veya beş bin altın kazanırsınız her birinden. Ee, her birinden birer tane. Daha sonrasında kahraman için X P kitabı kazanırsınız. Hızlandırma kazanırsınız. Eylem puanı dolumu kazanırsınız. Bunlar sizler için öneme sahip. Ekstrasında cevher de kazanabilirsiniz. Bunlar rastgele çıkan ödüller herhangi birimin bir hızlandırmasından, işte inşaat, araştırma gibi hızlandırmalardan belirli bir süre. Burada beş dakikadan iki tane mesela. Burada da beş dakikadan iki tane. on yedi tane kitap, on dokuz tane kitap. Kaynak paketlerinden vermiş. Mesela eylem puanlarından vermiş. Bu da elli tane, bir tane. Burada da elli tane, bir tane. Değişiyor bunlar. E, bu şekilde katılarak oyunda aktif kaldığınız süre boyunca, burada da yepyeni yıldız heykeli almışım mesela. Böyle şeylere katılarak gelişiminizi ve çantanızı bayağı bol bol doldurabilirsiniz. E, bu oyunda aktifliğiniz çok önemli dediğim gibi. Eylem puanı zaten doluyor. Eylem puanı da her yerden çoğu çoğu zaman geliyor aslına bakarsanız. Kendi kendini yenileyen bir döngüye benziyor biraz da. Bunlara katılarak ekstrasında gelişiminizi daha da arttırabilirsiniz. Yani free bir oyuncuysanız özellikle yanınızdaki hiç adam akıllı girmeyen bir free ile aranızdaki dağlar kadar fark açılabilir. O yüzden bu şekilde takip ederek bu etkinliklere daha çok şeylere gidebilirsiniz. Daha sonrasında burada bizim etkinlik bölümlerimiz var.
İşte Osiris Seferi uzmanı, işte lig bahisleri, burada hangi taraf kazanır diye böyle bahisler yapıyorsunuz. Ben burada yanlış yere bahis yapmışım. Benim gibi yapmayın. Böyle çoğunluk kazanan yere rastgele verdim mesela. Burada yetenekten anlayan bölümü altıncı hazivesi. Burada diyor ki on barbarı yen. Sana kırk tane bundan veririm, gidip oynarsın diyor. Günlük bölüm ve haftalık bölüm var ekstrasında. Komutanları al bölümü var. Günlük giriş yaparak burada ekstra komutan madalyaları toplayabilirsiniz. Komutanları açabilirsiniz. Güç oyunu bölümümüz var. Güç oyunu bölümümüzde diyor ki inşaat, araştırma ve eğitimde gücü kırk dokuz bin şu kadar arttır diyor. Sana diyor şu kadar ödül veririm. Buradan bu kadar. on tane diyor göz, kama, göz kamaştırıcı yıldız ışığı heykeli veririm sana diyor. yüz altmış dört bin inşaat, araştırma ve eğitim gücünü arttırırsan. Burada da süresi var zaten. Çağ atılım var. Burada belediye binanı yükseltirsen bunlar var zaten. Bunları ödül olarak veriyor. Ne kadar zamanda yükseltirsen o kadar zamanda da yine almış oluyorsun. Problem değil. Burada çeşit çeşitli en güçlü vali bölümü var. Mesela iki gün sonra vali başlayacakmış. Valinin bölüm bölüm bir gün diyor ki barbar kes, bir gün diyor ki kaynak topla, bir gün diyor ki gücünü arttır. Bu şekilde yaparak mesela diyor ki sıralamaya birinci sıraya girerseniz diyor iki bin tane işte cevher veririm. yüz seksen tane Jules Caesar veririm. Bu bölüm bölüm değişiyor zaten. Sonra sıralamaya göre ödülleriniz değişmiş oluyor arkadaşlar. Burada da geçmiş sıraları görebiliyorsunuz. Bir diğer önemli şeylerden bir tanesi de birliğiniz, birliğinizin hediye seviyesi ve birliğinizin içinde paket çeken balina veya krakenler. Şimdi burada paketler çekildiği zaman ekstra ödüller kazanabiliyorsunuz. Daha sonrasında böyle ödülleri de klan içinde yapılan etkinliklerde, ittifak içinde yapılan etkinliklerden alabiliyorsunuz. Bunlar hem sizin hediye seviyenizi etkiliyor hem de çantanıza kazandığınız şeyler eklenmiş oluyor. Hediye seviyesi arttıkça tabii ki ödüller de artmaya başlıyor. En sonunda da burası dolduğu zaman beyaz kristal hazinesini alabiliyorsunuz. Bunun içerisinden ekstra ödüller çıkıyor. İttifaka gireceğiniz zaman en güçlü ittifaklara girmeye çalışın. En balina, en kraken ittifaklara girmeye çalışın. Çünkü bu ittifak ödülleri sizin gelişiminiz ve hızlı yükselmeniz için çok önemli bir değere sahip. Eğer bunları alırsanız ve hızlı hızlı e, toplarsanız, açarsanız daha sonrasında çok hızlı gelişimlere yol alabilirsiniz. Oyundan zevk alırsınız. Oyun zaten aktif bir oyun. E, içindeki oyuncular da aktif ve bunu biliyorlar zaten aktif oldukça kazanacaklarını ve daha rahat yükseleceklerini. Sizler de bu şekilde taktiklerle ilerlerseniz daha güzel yerlere gelirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.